Aydın Şehir Hastanesi topraklama imalatımız. Daha önce de atmıştık tabii ki. Bu ikinci, üçüncü partisi. Bu yapılan topraklamamız radye altındadır. Yere 25 santimetrelik kazıklar çakıyoruz ve galvaniz şeridi bunun içine geçiriyoruz ki grobetonun altında kalsın. Şöyle uygulaması burada görüyorsunuz. 25 santimlik kazığımızın yaklaşık 20 santimi toprağa gömülü vaziyette. Geri kalan kısmı galvaniz şeridi grobeton içinde bırakacak şekilde havada asılı tutuyor galvaniz şeridi. Bu şekilde gösterebilirim devamında. 2 metrede bir ortalama kazıklarımızı çakıyoruz. Tabi projelerde genelde bu alanlar taşlık alan oluyor. Yani bir 40-50 santim civarında. Bu kazıkları dolayısıyla taşlık alana çakmış oluyoruz. Biraz zor bir imalat oluyor. Şurada da galvaniz şeritlerimizin kesişim noktaları oluyor. Burada mecburen bu tarafa ek yapmış oluyoruz. Çünkü direkt kesim noktasını dikey gidemiyoruz. O yüzden ek elemanıyla birleştirmiş oluyoruz. İmalatlar yaptıkça sizlerle paylaşmaya devam etmeye çalışacağım. İyi günler.